Yeliz Akçay 100. Ali Şener 100. Vay be, helal olsun. Keratalar hakikaten de çok iyi çalışmışlar. Hatta sanki soruyu biliyormuş gibi çalışmışlar.
Kopya çekmiş olmasınlar Cumhur Hoca. <laughs>
Yok canım, hadi bir ikisi çekti diyelim. Hepsi de mi kopya çekti bunların?
Öyle ama hepsinin de 100 alması biraz garip değil mi?
Hiç değil. Onları ben yetiştirdiğim için böyle canavar gibiler. Maşallah her sualin cevabını fıstık gibi vermişler son tahlilde.
Sual 1. İmanın şartları. Sual 2.
Hadi İdo, ikinciyi yaz.
Yazacak abi, yazacak abi.
32 farzın hepsini yazınız.
32, 32 var. 32 var. Yaz.
Öğrencilerimle gurur duyuyorum. Hepsi %100 Türk öğrencisi son tahlilde. Bu ülkenin öğrencisi. Tamamen yerli malı.
Üç gelsin, üç gelsin.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Fatiha suresinin Türkçe meali.
Cennet Ali. Oğlum Hidayet Hoca'nın sorularını da çaldık ya en babasından.
Helal be. Gel gel.
Ya sabire. Korkulur bizden oğlum.
Korkulur. Yaz. Ortega Kopil AŞ ile çalıştım, kazandım. Hidayet'in sınavından geçmek isteyenler, hiç temelim yok diyenler, üzülmeyin, yanınızdayız. Gördüğünüz gibi sınav soru ve cevapları burada. Tüm yapmanız gereken buradaki sınav sorularını gerçek kağıtlarla değiştirmek.
Tabii abi, hadi hadi. Paraları görelim bol sıfırlısından. Hidayet Hoca'yı APS ile Allah'a havale etmek isteyenler.
Hadi, hadi. Hadi. Hadi.
Paraları ben topluyorum, paraları alayım.
Teker teker beyler, sakin.
Paralar, paralar. Parasız kağıt almayın.
Sakin olun.
Parasız kağıt almayın.
Sakin. Sakin hop. Hadi. Çabuk biraz, çabuk.
Oğlum Kopil. Yırttık lan en cartından.
Yapma ya.
Vaptım bile. <laughs>
<laughs> Hadi oğlum paraları kırışalım.
Yok baba, sen de kalsın.
Niye?
Senin ihtiyacın vardır. Ben bu hafta nasıl olsa 2 gol attım. Prim verecekler zaten.
Var ya, kralsın Ortega, kral. <laughs>
Peder ya.
Kız, çarpmayayım ağzına. Pedermiş.
Ama konsere gideceğiz. Arkadaşlarımla falan buluşacağım.
Bak bir daha gelme bu okula. Bir gören olacak.
Ya ama komiksin baba ya. Yani oğlundan mı utanıyorsun?
Sadece gurur duymuyorum o kadar. Bu son ama.
Son son tabii ki son.
Ama söz ver, içki falan içmeyeceksin.
Ya ver şu parayı ya. Bak zaten hiç benimle ilgilenmiyorsun. Hep o hasta oğlumla ilgileniyorsun.
Sen ondan daha çok hastasın evladım.
Hah.
Afet Hoca?
Hoca camide... Neyse, o delikanlı kimdi?
Eski talebelerimden birisi. Benim ziyaretime gelmiş de.
Tamam. Ben fazla vaktinizi almak istemiyorum. Size bir şey söyleyeceğim.
Buyurun Afet öğretmen.
Öğretmen Affedersiniz, öğretmen dediniz değil mi? Neyse, soracağınız soruları değiştirmenizi rica ediyorum sizden.
O niye o?
Çünkü çocuklar biliyor ne soracağınızı.
Yok efendim, olamaz öyle bir şey.
Biliyorlar efendim, sizden rica ediyorum.
Madem istiyorsunuz, peki değiştirin.
Ya bildiğimiz bir şey var. Neyse, iyi dersler efendim.
Sağ olun, size de.
Evet.
Şşş, Dido geliyor. Herkes yerlerine. İnna sabiri.
Günaydın çocuklar. Sağ ol. Oturun. Biliyorsunuz, önemli olan bu taraftaki değil, öbür taraftaki imtihandır. Ama madem ki biz bu okulda yaşıyoruz, bu okulun kurallarına uymak zorundayız. Çıkarın kağıtları, imtihan yapacağım.
İmanın şartlarını soracak.
Gülün bakalım, gülün. Acaba imtihandan sonra da o yüzünüzde gülümseme olacak mı? Çok merak ediyorum.
Emin olabilirsiniz hocam.
Evet, sual 1. Mekke'den Medine'ye hicretin sebepleri.
Hoca soruları değiştirmiş Kopil.
Bu sefer harbiden taharet yedik oğlum.
Sual 2. Uhud Savaşı.
Elemanlar sökülün paraları.
Verin oğlum paramızı.
Evet verin.
Bir saniye. Bir şey diyebilir miyim? Bir konuşabilir miyim?
Tamam durun 2 dakika ya. Önce bir açıklama yapalım.
Ne açıklaması eleman? Sökün dedim paramızı.
Hücum!
Saldırın!
Sıfır olacak. Sıfır olacak.